Biz bugün burada Şule Yüksel Şenler Hanımlar Konağımızda kadınlarımıza yönelik bisiklet sürme etkinliği hazırladık. Biliyoruz ki pandemi döneminde çok fazla hareket edemediler, evlerinden çıkamadılar. Kadınlarımızın bisiklet sürme etkinliğiyle hareketliliklerini sağlamak istiyoruz.
Ben çocukken çok istemiştim. Babam bana almamıştı. Hevesim vardı. Çok içimdeydi o heves. Ve şu anda biniyorum. Çok güzel. Teşekkür ediyorum Esenler Belediyesi'ne.
Bisiklet kullanmasını daha önce hiç bilmiyordum. İlk defa kullanıyorum.
Burada aile bisikletimiz var. Aile bisikleti belki rahatsızlığı olan annelerimiz olabilir, beli, ayağı. Onun yanında bir sağlıklı birey onunla beraber bu bisiklet sürme keyfini birlikte yaşayabilirler.